Ahir zamanda yaşadığımız zaman o insanları bulmak zordur. Ondan made kendilerini insanlara hocalık yapan insanlar var. Kendi alim sayıp Allah Azze ve Celle'nin dediğinin tam tersini yaptıran çok insan var. Çok e, alim değil, alim su, yani kötü alim sıfatında olan e, çok insan var. Bu şey Osmanlı'dan sonra Osmanlı'yı yıktılar. Osmanlı İslam'ın kalesiydi. Onu yıktılar. O kaleyi büsbütün bitirmek istiyorlar. Her türlü fitneden, her türlü e, en itikadı bozup e, Müslümanlığı bırakmak istemiyorlar. Bu şeytanın e, hedefidir. Şeytanla beraber olanlar da o hedef için, para için, şöhret için, her türlü yaramaz şey için e, ahiretlerini satıyorlar. Dünyalık, iki paralık, e, hiçbir şey yaramayan şeyler için bunu yapıyorlar. Onlara Allah Azze ve Celle lanet etmiş, peygamberler lanet etmiş, müminler lanet etmiş. Lanet, en, lanet öyle kötü, iyi bir şey değil, en kötü bir şeydir. Lanetli insan ilelebet hayretmez. Onun için para için, şöhret için yoldan çıkan insanlar iyi insanlar değildir. Onlara inanmayın, onların peşlerine gitmeyin. Gidecek peş, olan insanlar Allah'ın izniyle tarikattır. Tarikat, hakikat, marifettir. Onlar, bu yol güzel yoldur. Şeriatın yolu, mezheplerin yolu bunlardır. Öteki türlü sonradan çıkmış ben şuyum, ben buyum diyen insanlar bir e, şeyler yoktur. Faydaları yoktur, zararları vardır. Başta e, faydalı gibi gözükseler bile sonra foyaları çıkıyor. İnsanların ama e, zarar vermiş oluyorlar, itikatlarını bitirmiş oluyorlar, e, dinden uzaklaştırmış oluyorlar. Allah şerlerden muhafaza etsin. Bu kötü alimlerin, kötü insanların, kötü cemaatlerin. Çünkü e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e e, doğrudan bağlantısı olan tarikatlardır. Onun dışında bağlantı yok. Ta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelip e, hangi tarikat olursa muhakkak o yoldan gitmiştir. Oraya kadar yetişir. Ama cemaat dedin yeni bir şey yapılmış. O da Allah bilir nasıl yapılmış, kim yapmış, iyi midir, kötü müdür diye iyi gözüken sonra kötü çıkıyor. Allah muhafaza etsin. Doğru yol olan e, ehl-i sünnet vel cemaat yoludur. O da evliyaları, ehl-i beyti, sahabeleri kabul eden, hepsini seven yoldur. Allah hep ondan bize e, bu yolda hizmet etmeyi nasip etsin. İnsanlara da hidayet olsun. Yola gelsin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.